Herkese selam, ben Nural. Çok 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 uzun bir aranın ardından tekrar karşınızdayım. Birazcık istemsiz bir ara oldu yoğunluktan. Ne kadar video çekmek istesem de bir türlü fırsat bulamadım. Ama yakın zamanda kendime tekrar fotoğraf kimyasalı aldım. Film banyosu yapacağım. En azından buradan bir geri dönelim. Bakalım neler çekebileceğiz, nasıl ilerleyeceğiz. Öncelikle beni izleyen, takip eden, hala burada olan herkese teşekkür ederim. Umarım bu özlemin sonuna gelmişizdir. Henüz yapmadıysanız bu arada benim videolarımı ilk kez görüyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eskisi kadar düzenli olabilir miyiz bilmiyorum ama fırsat buldukça yine yeni içerikler yayınlamaya devam edeceğim. Şimdi gelelim günün konusuna. Giriş kısmında söyledim, kendime yeni bir fotoğraf kimyasalı aldım. Yeni fotoğraf kimyasalı almamın sebebi benim sevdiğim Tetenal C41 artık üretilmiyor. Tetenal iflas etti. O yüzden de arada Cinestil'in kimyasalını aldım. Fiyat olarak uygun, banyo süresi olarak biraz uzun ama hani birbirlerini dengelerler diye düşünüp. Ama o filmle yıkadıklarımın hepsi inanılmaz grenli çıktı ve beni mutlu etmedi. O yüzden bir süredir dışarıda bir fotoğrafçıda film banyosu yaptırıyordum. Sonrasında Adox Tetenal'le birebir aynı olduğu söylenen bir kimyasal üretmeye başladı. Ondan aldım. Henüz daha kolisini bile açmadım. Önümde duruyor. Aslında bu ikinci alışım. Çünkü bu videoyu birkaç hafta önce yayınlayacaktım. Kimyasalları karıştırırken muhteşem bir mantık hatası yapıp birinci karışıma koymam gerekenlerden bir tanesini ikinciye koymuşum. O yüzden de yani gerçekten de çöp oldu maalesef ki hiç banyo yapmadan. Yeni şimdi aldım, tekrar deneyeceğim. Ay çok tatlılar. Bunu Finlandiya'da bir siteden aldım. Böyle meyveli pastil koymuşlar paketin içine. Çok şeker. Bakalım şimdi kutuya. Kutu tamamen bunun kadar zaten. Faturası var. Şöyle bir sticker var üzerinde. Kullanım kılavuzu paketin içinden çıkmıyor. İlk seferkinde görmüştüm. Ama bunun içine QR kod eklemişler. Oradan bulmak mümkün. Ya da internette Adox C41 yazdığınızda da çıkıyor. Adox'un kendi sitesinde de var. Photo Impex benim sıklıkla alışveriş yaptığım Almanya'daki site. Onların sitesinde de var PDF olarak. Şu an sadece İngilizce var ama hani Google Translate ya da ChatGPT gibi bir şeyle de çevirmek mümkün. Şöyle 6 tane küçük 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 şişe çıkıyor bunun içerisinden. Bunları karıştırırken dikkatli olmak gerek. Benim ilk yaptığım gibi yanlış karıştırmamak gerekiyor. Şöyle hemen bir kontrol edelim. Color Developer 1, 3, 2. Şunlar renkli geliştirici 1, 2, 3 olarak karışacak. Sonra şu ikisi Bleach Fix sabitleyici. Onun iki şişesi var. Bir tane de durulayıcı stabilizer var. Hepsi birer litreye karışacak. Bu setle 38 derecede film banyosu yapıyoruz. Zaten normalde C41 hep 38 derece olarak yıkanıyor. Ama setin kullanım kılavuzunda 30 dereceye göre süreler de var. Süreyi uzatarak daha soğuk kimyasallarla, soğuk suyla yıkamak da mümkün olacak. Ben ilk karıştırırken sıcak suyla karıştırıp direkt 38 olarak deneyeceğim. Süreyi de uzun tutmak istemediğim için. Kullanım kılavuzundan şöyle bir baktım. Tetenal'in setine göre çoğu şey aynı olmakla birlikte sürelerde küçük oynamalar var. Şöyle ki en başta 5 dakika boyunca tankı sıcak suyla doldurup bekletin diyor. Bu Tetenal'de de vardı. Ben çok yapmıyordum ama aslında yapmak gerekiyor ki tankın ısısı da olması gereken dereceye gelsin. Diğer türlü sıcak kimyasalı soğuk tanka döktüğünüzde daha çabuk soğuyor. Sonrasında ilk banyo 3 dakika 15 saniye birebir aynı. Arada 30 saniye suyla yıkama var. Bu yeni eklenmiş bir aşama. 4 dakika sabitleyici birebir aynı. Sonrasında 3 dakika suyla yıkıyordum ben. 6 dakikaya çıkartmışlar onu ve 1 dakikada işte şu sonuncudan geçiriyoruz. İlk sefer için şöyle tankımın içerisinde 2 tane film var. Filmlerden bir tanesi Revolog Edge. Revolog markasının en yeni filmi 400 ISO renkli negatif özel efektli filmlerden bir tanesi. Diğeri de yine deneysel Flick Film diye bir markanın 100 Chrome filmi. Aslında E6 banyosu yapın demiş ama ben çapraz banyoyu deneyeceğim. Şimdi tebdili mekan yapıp mutfağa geçeceğiz. Kimyasalları karıştırıp banyo yapacağız. Bakalım sonuçlar nasıl çıkacak. Mutfağa geçtik. Kimyasalları karıştıracağım. Tanklarım, şişelerim, her şeyim burada. Kullanım kılavuzu diyor ki 200 mililitre su koy. Sonra diğer kimyasalları koy. Sonra 1 litreye tamamla. Bunların her biri de 200 mililitrelik şişeler. Yani işte bir tanesinde 600 kimyasal 400 su olacak. Diğerinde 600 su 400 kimyasal olacak gibi. Karıştırdıktan sonra 16 filme kadar yıkamak mümkün. Ben genelde birazcık esnetip daha fazla yıkıyorum. Bir de 6 hafta içinde kullanın diyorlar. Ben onu da birazcık esnetiyorum. Bakalım bu sorun çıkaracak mı çıkarmayacak mı? Şimdi film banyosu kısmını aşama aşama göstermeyeceğim. Çünkü daha önceki videolar var. Onları linklerim. Karıştıracağım, filmi yıkayacağım. Sonrasında sonuçlara birlikte bakacağız.
İlk banyonun son 20 saniyesi kaldı. 3 dakika 15 saniyeydi. O arada ikinciyi de ısıtıyorum 36 derecede. Onun da 38 olması için 1-2 dakika yeterli olur herhalde. Arada da bir 30 saniye yıkayacağım. O yüzden suyu açtım ki birazcık ısınsın. İlk banyo süremiz bitti o arada. Adox'un sitesinde bu çalkalama işlemi için her 30 saniyede bir kere ters çevirin demiş. Ama ben seneler içinde tankımın kapağını kaybettim. O yüzden o kısmı yapamıyorum. Böyle çeviriyorum. Bir ara ikinci el bir yerden bulduğumda şuna bir kapak alacağım ki onu taktığınızda su geçirmez oluyor. Rahatlıkla ters çevirebiliyorsunuz. Bu banyo da bitti. Bunu da aktarıyoruz. Son aşamaya geldik. Durulama suyunu döküyorum. Hop. Bu bayağı köpüklü bir şey oluyor. Normal çalkalamak da mümkün ama ben şöyle batırıp çıkarmaya alıştım seneler içerisinde. Şöyle baktığımızda en azından görüntü olduğunu seçebiliyorum. Bu da bir başarı çünkü bir önceki filmimde hiçbir şekilde görüntü yoktu. Onu da bir ara paylaşacağım. Başarısız bir film çorbası deneyinin sonuçları. Şimdi 20 saniyem kaldı. Üst kata çıkacağım. Bunu asacağım ve en sonunda da sizlerle çekilen sonuçları paylaşacağım. Uzun sürenin sonunda tekrar içime sinen sonuçlar gördüm negatiflerde. En azından daha önceden alışkın olduğum tonları görüyorum. Filmlerden bir tanesi Flick filmin Chrome 100 filmiydi. Negatifin tonu mor görünüyor. Yani sonuçlar tarayınca yeşile çıkacak. Yeşile dönük bir sonuç elde edeceğim diye düşünüyorum. E6 banyosu yerine C41 yaptığım için. Diğeri de Revolon Edge filmiydi. En başta söylemiştim. Deneysel bir film. Bu sürece geri dönmek beni mutlu etti. Eğer siz de bu videoyu izlemekten keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayın. Henüz yapmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada eğer film banyosu ile ilgili bir sorunuz varsa her zaman aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden gelen en kısa sürede geri dönüş yapmaya çalışırım. Umarım bir sonraki videoda tekrar karşılaşırız. Hoşça kalın.